Konuşma sadece başlangıçta değil, ileriki aşamalarda da işe yaramıyor. Konuşma ve yazma ileriki aşamalarda da dil ediniminizi ilerletmiyor, hızlandırmıyor. Okumak ve dinlemek sadece okumayı ve dinlemeyi değil, yazmayı, konuşmayı, okumayı, dinlemeyi yani dilin tüm dört temel çıktısını geliştiriyor. Bu konuda kesiniz. Peki tamam ama ne kadar okursam ya da ne kadar dinlersem dilde C1 seviyesine ulaşırım? 10 kitap mı? 100 kitap mı? 1000 kitap mı? Bu video bittiğinde bu 3 soruya okkalı güzel cevaplar bulacaksınız. 1. Okumak mı yoksa dinlemek mi daha etkili? Hangisine ağırlık vermeliyiz? 2. Ne kadar kitap okursam dilde C1 seviyesine ulaşırım? 3. Konuşmak dil ediniminin hiçbir aşamasında mı işe yaramıyor? Hadi gelin beraber bakalım. İlk araştırmamız elektronik ve bilgisayar mühendisliği öğrencileri üzerine uygulanıyor. Amaç okulda verilen eğitimin ve sonrasında iş hayatında maruz kalınan İngilizcenin bireylerin TOEFL puanlarını nasıl arttırdığını tespit etmek. Bizi tabii ki okuldan mezun olduktan sonra yaptıkları ilgilendiriyor. Müfredat süresince uyguladıkları konvansiyonel eğitimle ilgilenmiyoruz. Araştırmada öğrencilere detaylı sorular sorularak ne kadar okuma, yazma, konuşma veya dinleme yaptıkları tespit ediliyor ve veriler anlamlandırılmaya çalışılıyor. Sonuçlar yine eğitim sistemini kökten değiştirmesi gereken cinsten bana kalırsa. Bizi ilgilendiren sonuçlar şu şekilde. 1. Öğrencilerin yaptığı okuma egzersizlerin frekansıyla TOEFL puanlarının artışı arasında anlamlı bir bağ bulunuyor. Çünkü sigma değeri 0.018. Bugünlük sigma değeri ne kadar düşükse verilerin o kadar anlamlı olduğunu bilsek yeter bize. 2. Yapılan yazma ve konuşma egzersizlerinin frekansı sonuçlara etki etmiyor. Sigma değerleri sırasıyla 0.64 ve 0.963. 3. Yapılan dinleme egzersizlerin frekansıyla yine TOEFL puanının artışı arasında bir korelasyon bulunmuyor. Ama bir dakika. Dinleme bizi geliştirmeliydi değil mi? Evet, hemen heyecanlanmayın. Bu teste tabi tutulan deney grubunun TOEFL puanlarının ortalaması 540 civarında. Yani seviyeleri yaklaşık B2. Sanırım belli bir seviyeden sonra dinleme dil edinimimize kitap okumak kadar etki etmiyor. Etki etmesi için içeriğin biraz daha zor olması gerekiyor. Onu da bize deneyin dördüncü sonucu anlatıyor. 4. Dinleme yapılan materyalin zorluğu ile TOEFL puan artışı arasında anlamlı bir korelasyon bulunmuş. Sigma değeri 0.074. Bu araştırmanın sonuçlarını Stephen Krashen bir tablo haline getiriyor. Bana kalırsa tablonun %100 doğru olduğunu söylemek pek mümkün değil. Çünkü veriler lineerlikten çok kez sapıyor ama bize en azından referans olabilecek nitelikte. Tablo çok basit. Hangi yetenekle uğraşmak TOEFL puanla ne kadar korele oluyor? Eğer grafik doğruysa B1 seviyesindeki bireylerin TOEFL puanını geliştirmesinde yazma ve okuma negatif etkili. Okuma çok etkili, dinleme de okumanın 3'te 1'i kadar etkili. Dediğim gibi bu tablo %100 doğru demek pek mümkün değil. Ama eğer araştırmanın topladığı veriler doğruysa şundan eminiz.
TOEFL puanını konuşmak ve yazmak geliştirmiyor. Dinlemenin de zorluğu arttığında bizi geliştiriyor. Basit içerikler tüketmek işe yaramıyor gibi gözüküyor. Gelelim bir sonraki soruya. Ne kadar kitap okursam İngilizcem C1 olur? Elimizde 6 tane Japon üniversite öğrencisi var. Öğrencilerin hizmetine 4000 adet farklı seviyelerde kitaplardan oluşan bir kütüphane sunuluyor ve öğrencilerden istedikleri kitapları okumaları isteniyor. Öğrencilerden özet veya rapor istenmiyor. Sadece canları ne isterse onları okuyorlar. Hatta canları sıkılırsa kitabı bitirmek zorunda bile değiller. Tüm öğrencilere kitap okuma öncesi ve sonrası şeklinde iki farklı TOEFL testi uygulanıyor ve ne kadar gelişim kaydettikleri hesaplanıyor. Ortalama TOEFL puanı artışı haftada 3.5 puan çıkmış. Her öğrenci kitapları kaç sayfa okuduğunu düzgün bir şekilde raporlayamamış ama raporlayabilen iki tanesinin sonucu şu şekilde. Yoko 300 sayfa kitap okuyup sınavının puanını 20 arttırmış. Yani her 15 sayfada bir puan TOEFL arttırmış. U 1300 sayfa kitap okumuş ve puanını 33 arttırmış. Yani her 40 sayfada bir puan TOEFL artışı gözlemlemiş. Bu arada bu kitaplar büyük ihtimalle hikaye kitabı olduğu için bizim romanlar kadar çok fazla kelime içermiyor. Bize referans olması için U ve Yoko'nun puan artışlarını baz alarak B1 seviyesindeki bir bireyin C1 seviyesine çıkması için ne kadar kitap okuması gerektiğini hesaplayabiliriz aslında. Ben her zaman en kötü senaryoyu baz almayı severim. Onun için U'dan gidelim. TOEFL PBT'ye göre C1 seviyesi 637'de başlarken B1 ise 487'de başlıyor. Eğer B1 seviyesinin başındaki bir bireyseniz 150 puana ihtiyacınız var. Eğer U gibi gelişim kaydedeceksek yaklaşık 6000 sayfa kitap okumamız gerekiyor. B2 seviyesi ise 567 puanda başlıyor. Yani C1 olmanız için 70 puana ihtiyacınız var. Eğer U gibi gelişim kaydedeceksek yine yaklaşık 2800 sayfa kitap okumaya ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Bu verdiğim TOEFL puan artışları bizim klasik 120 puan üzerinde değerlendirilen TOEFL üzerinden değil bu arada. Maksimum 677 puan alabileceğiniz TOEFL PBT. Dilerseniz internetten ikisini kıyaslayan tablolara erişebilirsiniz. Bana çok fazla insan ne kadar kitap okursam, ne kadar çalışırsam İngilizce'de B2, C1 seviyelerine geleceklerini soruyorlardı. Açıkçası bu videoyu biraz da onlar için çektim. Sırf meraklarını gidersinler diye. Cevap aslında çok basit. Çok fazla okumamız gerekiyor. Lütfen ne kadar kitap okumanız gerektiğini hafife almayın. Biraz kitap okudum, hiç gelişme göremiyorum heyecanına da kapılmayın. Zaten görmenizin mümkünatı yok. Bu arada IELTS, TOEFL gibi sınavlara girecek arkadaşlara da birkaç kelam etmek istiyorum. Yani benim dediklerime kanıp da hiç sınava hazırlanmadan, hiç konuşma ve yazma yapmadan sadece okuyup dinleyerek sınava girmeyin. Tabii ki yok böyle bir şey. Yani o sınavların belli taktikleri var. Nasıl konuşacağınızın bile bir taktiği var. Yazmada essay'in türleri var. Hatta yazma sınavlarında belli hazır ezberlemeniz gereken kalıp cümleler var. O kalıp cümleler sizin sınavınızı çok kolaylaştırıyor. Ben sizin yerinizde olsam şunu yapardım. Uzun bir süre sadece okuyup dinler, sınava 1-2 ay kala, hatta büyük ihtimalle 2 hafta kala Nasıl yazıldığını, nasıl konuşulduğunu az çok taktiklerini öğrenirdim. Akışına bırakır sınava girer. Dili gerçek yöntemiyle, gerçek poliglot yöntemiyle edinmek isterseniz zaten İngilizce ve Almanca için kanallar açtım. Linkleri açıklama kısmında. Orada 1 Mayıs'tan itibaren B1 seviyesi hikayeler de gelmeye başlayacak. Şu ana kadar 3. aşamaya geldik. Epey bir video yükledim. Her gün bir video atmaya çalıştım. Bu andan itibaren comprehensible input tüketebileceğiniz hem A2 hem B1 hem B2 seviyesinde resimli hikayeler, ayrıyetten mini hikayeler tarzında böyle kitap formatında hikayeler de gelecek. Eğer kaynak arayışınız varsa seviyelerinize göre sizin için planladığım bu kanallarıma göz atabilirsiniz. Thank you for listening to me, guys. In my next video I will be covering the topic whether if it is possible to acquire English without learning grammar. I will tell you if I know anything about English grammar or not. I will be putting the video right here when it is published. See you next time. Goodbye.